Dünyanın en büyük müzayede evlerinden biri olan Sotheby's, dünyaca ünlü ressamların eserlerini 19 Haziran'da satışa çıkaracak.
Picasso. Ladies bid. Sold, 1,150,000.
İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan müzayede evi, İzlenimcilik ve Modern Sanat başlığıyla düzenleyeceği müzayedede Fransız izlenimciliğinin en büyük temsilcilerinden Claude Monet'in bir eserini de satışa çıkaracak. Monet'in 1908 tarihli Le Palais Contarini isimli eseri 15 milyon sterlin taban fiyatla satışa çıkacak.
Lot number 16 is by Claude Monet.
20. yüzyılın en büyük ressamlarından Pablo Picasso'nun 1963 tarihli Le Peintre isimli tablosunun 5 milyon sterline satışa sunulacağı müzayedede dikkat çeken bir başka eserse Lide isimli tablo. Gerçeküstücülük akımının en büyük temsilcilerinden Belçikalı ressam René Magritte'in 1928 yılında tamamladığı Lide, 2 milyon sterline satışa çıkacak.